Ağ atarak avlanan örümcek. İnsanlar örümcekleri genellikle ağ kurarak avlanan canlılar olarak tanırlar. Ancak Dinopis isimli bu örümcek avının ağa takılmasını beklemez. Bunun yerine hareketli bir tuzak kurar. Dakikada tam 200 fırça darbesi vurarak çok özel iplikçikler hazırlar. Sonra da bu iplikçikleri çok akılcı bir plan dahilinde birbirine ekler. Böceklerin sıkça geçtiği yollarda pusuya yatar. Keskin gözleri en küçük bir hareketi bile fark eder. Sonra avını ürettiği özel ipekle ambalajlar. Örümcek bir gecede birden fazla av yakalar ve her av için ayrı bir ağ örer. Bu ağ gerçek bir tasarım harikasıdır. Bu örümceğe sahip olduğu aklı veren, yani onu yöneten, yaptıklarını ona öğreten bir güç vardır. Bu güç, yeri göğü ve arasındaki her şeyi yaratan Allah'ın benzeri olmayan gücüdür.